Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün annemle deney.
Arkadaşlar biz bugün Mira'yla püsküren bir deney yapacağız.
Wow!
Şimdi malzemelerimizi sayalım. Ee, karbonatımız var arkadaşlar böyle.
Bir tane de yapıştırıcımız var. Ve
Ee, yapıştırıcı değil o. Guaj boyamız var. Sirkemiz var. Bir de suyumuz var arkadaşlar.
bence bir de pembe yapalım.
Şimdi bir dakika anneciğim. Şimdi bu bardakların içine biz e, boyadan damlatacağız. Böyle rengarenk olması için. E, karbonatla sirke koyacağız bir de arkadaşlar. Poyraz ne yapıyorsun oğlum? Poyraz orada bir şeyler dağıtıyor. E, sonra bu e, sirkeyi de koyunca bu deney böyle püskürecek. Bakalım yapabilecek miyiz? Değil mi arkadaşlar? Bir bakalım ve görelim. Mira şimdi renk seç anneciğim. Dört tane renk seç.
Tamamdır.
Güzel renkler olsun ama. Canlı renkler olsun anneciğim.
Açık renkler seçiyorum arkadaşlar.
Bir tane de şu renk olsun. Bence bu renk çok güzel durur.
Bunu da yapacağım.
Dört tane olacak.
Dört tane olacak anne.
Tamam sen onları mı seçtin anneciğim?
Bir. Bunu seç.
Bunlar mı?
Bunlar.
Tamam ver bakalım.
En sevdiğim renklerim anne, ben koyacağım.
Tamam sana koyduracağım. Ağzını bir açayım, ver kapaklarını açayım.
Ben açarım anne.
Anneciğim ver, onları açamazsın sen.
Açarım.
Şimdi arkadaşlar Mira bu renkleri seçti.
Anne açarım.
Sarı, pembe, mavi ve yeşil renklerini seçti. Nasıl açacaksın anneciğim sen? Açtın mı? Aferin. Şimdi ters çevir. Şunu öyle değil bak, getir. Bunu çevir şöyle açalım. Bunu al bunu böyle anneciğim. Bunu üstüne batır, bunun üstüne. Arkadaşlar bakın siz de öğrenin nasıl açılıyor. Çevir. Tut öyle tut, ben yapacağım. Tut. Bakın böyle çevirirseniz arkadaşlar bu kendi kendine bakın açıldı, gördünüz mü? Dur.
Anne ver.
Renk damlatacağız.
Ben ya ben.
Tamam damlat hadi. Çok damlatma. Bir damla şöyle damlatacaksın. Damlat anneciğim. Hı, bir tane daha damlat. Tamam yeter. Şimdi diğer renkleri de aç anneciğim. Onu kapat ağzını.
Anne bunun kapağını da kapatalım böyle.
Evet. Kapat onu.
Kapatayım. Dur kap.
Heh.
Şimdi pembeden başlamak istiyorum.
Tamam. Başla bakalım. Açıp, açamadın mı? <laughs> Mira dişiyle açıyor arkadaşlar. Açamadıysan ben açayım. Şimdi ters çevir dediğim gibi.
Açtım anne.
Bak. Heh. Öyle evet anneciğim, batır onu. Açılıyor zaten kendi kendine. Ver ben yapayım istersen. Öyle koy üstüne. Çek elini. Tamam. Al bakalım. Hı. İki damla da şu bardağa damlat anneciğim. Renkli renkli olacak ya. Deneyimiz. Tamam yeter anneciğim. Hı.
Tamam.
Şimdi bunu kapat ağzını. <laughs>
Dur anne. Ay.
Kapat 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 anneciğim.
Komple kapatacağım. Şimdi maviden.
Tamam. Şimdi de evet.
Dur anne. Bir dakika. Ay anne açma açma dur.
Al hadi sen aç hadi.
Ben açacağım ben şöyle.
Tamam aç bakalım hadi.
Ha.
Evet. Evet.
Batır anneciğim yere gösterdiğim gibi. Çek elini.
Bana ver.
Ay! Gidiyor değil mi Mira? Açmadık. Dur.
Evet.
Açıldı mı bakayım? Hı, açıldı.
Şimdi anne ben de anlatacağım.
Dur, dur anneciğim. Tamam, iki damla da ona damla.
Tamam.
Mira çok meraklı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Tamam. İki tane döktüm ben.
Bir tane daha damlat anneciğim, o az oldu.
Tamam anne.
Heh, tamam yeter. Yeter.
Tamam yeter.
Bunu da kapat anneciğim şöyle.
Kapat anne.
Kapat. Çevir şöyle. Ben tek elimle yapamıyorum.
Dur ben kapatayım.
Hı. Şimdi mavimiz kaldı.
Dur anne.
Ah. Maviyi de aç anneciğim şimdi.
Maviyi de açayım.
<laughs> Arkadaşlar Mira nasıl yapıyor bir bakın ya. Çok komiksin. Açabil anneciğim açmadık ki. <laughs> Ya Mira çok komiksin.
Aa!
Getir ya. Açmamışsın onu.
<laughs>
Açtık mı?
Açılmadı.
Versen bana. Hı.
Dişini niye yapıyorsun anne?
Tek elimle anca öyle oluyor Mira. Hey, boyamız çıktı.
Olsun anne olsun olsun. Ama aman daha güzel oldu sen.
Oldu ve elimde mahvoldu elimi. Neyse bir şey olmaz.
Olsun anne olsun da.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Koy anne bir şey.
Hı. Çevir anneciğim şimdi onu. Çevir çevir. Kapat onun ağzını. Kapattın mı?
Kapattım. Kapattım.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Karbonatımız var. Tatlı kaşığımız var.
Dur ben bunu koyayım.
Hepsine karbonat koyacağız.
Yerine.
Karbonatımız az kalmış maalesef ama yapacak bir şey yok. Hepsine yetiştireceğiz şöyle. Biraz ona.
Anne aldın mı bir tanesini?
Biraz ona. Biraz ona.
Biraz yapayım. Ha, biraz olur mu?
Hı hı.
Tamam. Sirkeyi koyalım arkadaşlar.
Hayır şimdi sirke değil.
Ne?
Şimdi su koyacağız anneciğim biraz.
Su. Tamam su koyayım.
Dur. Al sen suyu koy biraz. Dur ya da ben şöyle yapayım. Sen birlikte yapalım.
Sen koyayım. Tık tık.
Bak rengi çıktı.
Ay ben anne kaşığı ver, kaşığı ver, kaşığı. Pembeyi ben yapayım. Pembe daha güzel, pembe daha güzel.
Mira'nın seçtiği renkler de çok güzel arkadaşlar değil mi?
Evet pembe yok. Ben yapayım hepsini.
Tamam yap. Dur karıştıralım önce renkleri iyice, iyice çıksın. Arkadaşlar bakın. Miroş bu renkleri seçti.
Dur anne ben bu renkleri seviyorum.
Dur anneciğim bir saniye bir dakika ver.
Anne ben yapıyorum. Ben de yapıyorum ama.
Şimdi sirkeyi sen dökeceksin zaten anneciğim. Ben şöyle yedirmeye çalışıyorum.
Tamam. Tamam anneciğim. Ama devamını ben karıştıracağım.
Tamam.
Sen de yapmasan ya. Yapma. Ne gördün?
Arkadaşlar Mira demin bu seç- renkleri seçti değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız Mira?
Sirkeyi dökeceğiz.
Dur biraz daha karbonat koyalım bunlara.
Korkma.
Ay anne dur.
Ay renklere bakar mısınız ya? Mükemmel renkler.
Şimdi sirkeyi açalım arkadaşlar.
Evet şimdi dök. Dök anneciğim, sen dök.
Ne dökeyim anne, ben nasıl dökeceğim?
Ben mi dökeyim, sen mi dökersin?
Sen dökelim. Sen dök.
Bakalım nasıl olacak Mira. Şöyle Mira'yı da çekmek istiyorum arkadaşlar.
Atayım hayatım.
<laughs> Karışma karışma, köpürüyor anneciğim o.
Buna da dök anne biraz.
Nasıl oldu?
Güzel.
Arkadaşlar bakın bakın Mira bir dur. Mira nasıl oldu deneyimiz?
Güzel oldu anne, bir daha dökün.
Bak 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 bak.
Buna bir tane daha dökelim anne, pembe bir tane daha dökelim. Şuraya da dökelim.
Wow. Wow, şelale gibi oldu Mira.
Yani
Şuna bakar mısın? Poyraz eline sürme.
bakar.
Nasıl oldu?
Güzel oldu, güzel güzel.
Bence de çok güzel oldu değil mi? Beğendin mi Mira? Ya renkler çok güzel çıkmadı mı sence de?
Ben de bakın arkadaşlar. Bakın pembeli pembeyi aldım arkadaşlar.
Bak bir daha yapayım mı Mira? Karbonat bittiği için içinde <laughs> çok fazla olmadı bu sefer. Ama bence çok güzel oldu deneyimiz. Beğendin mi?
Evet, ben pembeyi daha çok beğendim.
O zaman dur pembeyi biraz daha köpürteyim senin için.
Tamam.
Nasıl istersin? İster misin?
Güzel isterim. Bir tane daha.
Dur şu kadar karbonatımız var, bakalım köpürecek mi arkadaşlar? Dur şimdi sirkeyi de dökelim. Mira şu pembeyi beğendiği için. Mira bak anneciğim, döküyorum.
Ne? <laughs>
<laughs> Bak benim kızım isterse yapmaz mıyım?
Bakın arkadaşlar.
Çok güzel köpük köpük oldu değil mi? Mira nasıl sence etkinliği beğendin mi?
Evet. Beğendim.
Arkadaşlar her renkten oldu böyle, çok güzel bir şey oldu bence böyle. Değil mi Mira? Ben bayıldım bu deneye, gerçekten bayıldım.
Maviyi de beğendim.
Hepsi de çok güzel oldu değil mi Mira?
Evet. Dostlarım gelin dostlarım.
Poyraz sen ne yapıyorsun, onun üstünde çıkmışsın?
Ya.
Poyraz ne yapıyor Mira?
Ee, bir tanesini oldun mu?
Almış mı anneciğim?
Evet anladım. Olmuş. Ya ama.
Arkadaşlar deneyimizi beğendiyseniz yorumlara kalp bırakın. Bence çok tatlış bir deney oldu değil mi Mira? Rengarenk oldu.
Evet anne.
Bana bak anneciğim be. Nasıl hissettin bu deneyi yapınca? Mutlu oldun mu?
Ay evet evet. Ya almasana bana.
Güzel mi oldu? Poyraz ne yapıyorsun anneciğim? Ya renkler hala o kadar tatlı duruyor ki arkadaşlar, bakar mısınız şu renklerin güzelliğine?
Git yo.
Mira kıyafetindeki renkler gibi seçti aynı arkadaşlar, bakın.
Ya.
Onun üstünde de aynı renklerden var. Bak Mira.
Ya ben ya.
<laughs> Al al.
Ya çalma.
Çalmadı ablası, ver. Poyraz gel bakalım. Poyraz sen buraları ne yaptın anneciğim? Arkadaşlar bakar mısınız? Poyraz her yeri mahvetmiş ya. Her yeri birbirine katmış. Poyraz. Anneciğim ver onu bana, kaldırayım ben. Ver onu. Bir tanesi eksik bunun.
Evet, evet.
Bir tanesi eksik nerede?
Maalesef Poyraz kaçırdı.
Elinde mi Poyraz'ın? Poyraz senin elinde mi o?
O, arkadaşlar bence ikisi de güzel oldu. Beğendiyseniz like edin.
Bir daha deney videosu gelsin mi Mira?
Gelsin dökelim bak bunu. Dökeyim mi?
Arkadaşlar dök hadi hepsini birbirinin suyun içine dök bakalım ne olacak. Bütün suları dök bakalım.
Buna da döktüm.
Zaten sirke ve karbonatın etkisi gittiği için artık köpürme yapmıyor arkadaşlar. Ama renkler çok güzel oldu değil mi Mira? Ben bayıldım bu renklere.
Ben de.
İstersen daha sonra yine yaparız anneciğim.
Anne bir daha yapın, bir daha, bir daha.
Beğendin mi?
Ben.
Yapması ve çok heyecanlı oluyor değil mi? Mira köpürüyor ya birden.
Evet.
Çok güzel olmuyor mu?
Anne bir daha yapalım lütfen ne olur.
Yaparız anneciğim. Tamam. Daha bir sürü etkinlik yapacağız seninle.
Tamam.
Balon şişirme etkinliğimiz vardı ya, hatırladın mı? Balon kendiliğinden şişmişti ya Mira.
Evet.
Ondan da yapalım mı yine arkadaşlarına?
Yapalım. Bak anne ne yaptım?
Bu... <laughs> Arkadaşlar Mira bütün bardakları birleştirmiş. Alayım ben onu anneciğim. Şimdi Poyraz onu mahvedecek.
Anne ama ama.
Bardaklar kırılacak. Ver anneciğim sen onu bana.
Dur, ben bu şekilde yapacağım.
Şimdi arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı? Arkadaşlar söyle bakalım.
Var tabii ki de.
Abone olmayı. Bir bak buraya, arkadaşlarına söyle anneciğim.
Abone olmayı, kimse basmayı.
İlk önce arkadaşlar, ilk önce videomuzu lütfen beğenin. Kalp atın. Sonrasında Mira söyle bakalım. Söyle bakalım anneciğim.
Abone olmayı, kimse basmayı.
Mira hala oynuyor arkadaşlar. Buraya bakarak söyle. Buraya bakarak söyle kız. Kız. Mira oyuna mı daldın? Arkadaşlar Mira kendi kendine oyun yapıyor. Mira ne yaptın? Bunu gemi mi yaptın? Ba- yüzdürüyorsun orada. <laughs>
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlara ne söyleyeceksin? Söyle.
Bunları yapacağımı söyleyeceğim.
Abone olmayı.
Kimse yapmayı ve like atmayı unutmayın. Gakka kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gakka kalın, gakka kalın, gakka kalın, gakka kalın.